Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Envanter genişletme etkinliği başlamış, hemen boş durmayalım. Kahramanlık madalyamızı çıkaralım ve envanter genişletme etkinliğine başlayalım. Yan çarımdan biraz balık sandığı aktardım. Bakalım çıkarabileceğiz mi kahramanlık madalyasını? Öncekiler gibi seri çıkarsa çok güzel olur. Hiç yoktan bizi zorlamaz. İlkini açtık, fişek. Güzel, delici, havai fişek. Delici kritik her zaman işime yarıyor. Çıkması güzel. Susama küresi. Siyah at. Şunu atmasa güzel olurdu. Hadi demirci kitabı, bak bu sefer de kurtardık parayı. Satacağımız parayı geri aldık. Kahramanlık madalyası çok güzel. Hemen e, potumuzu ayarlayalım. Oka Tapınağı'na geçelim. Baktım kostümüm bitmiş. O yüzden şöyle yirmi beş M'ye bir günlük on beş rüzgarlı kostüm buldum. Hiç yoktan dayanmamız lazım derken oynattı. Büyük ihtimalle kostümü almışızdır. Kostümü aktaralım. Aldığım kostümü de şöyle hemen üstüme takıyorum. Oka Tapınağı'na hemen seri bir şekilde gidiyorum. Şey, e, rüzgarımı arttırmak için aldım. Dükler fazla uğramasın diye. Sonuç olarak bir tane dükten envanter genişletme çıkarsak zaten kostümün parasını kurtarmış olacağız. Düklere geleli bir on dakika oldu. dört beş tane dük kestim. İkinci sağlam ipi aldım. Sağlam ipin droplarını herhalde tekrardan açmışlar. Sağlam iplerin fiyatı düşebilir diye düşünüyorum. Ama şu ana kadar e, Oka Tapınağı'nda bu C H'de bir kişiyi bile görmedim. sekizinci dükten ilk envanter genişletmemizi aldık. Bu arada üç tane de sağlam ip oldu. Dükten titandioksit düşürdüm arkadaşlar. Size taktiğini vermiştim ama yaptınız mı yapmadınız mı bilmiyorum. Gördüğünüz üzere titandioksit aldık. Evet, ikinci envanter genişletmeyi de aldık. Bu aralar dropları herhalde açmışlar arkadaşlar. Çok güzel sağlam ip düşüyor. Titandioksit düşürdük. Envanter genişletme de düşüyor. Bakalım boss kesmeye devam edelim. Sonuçlar ne olacak? Evet, etkinliği değerlendirmeye devam ediyorum. beş tane envanter genişletme, altı tane sağlam ip oldu. Ama e, asıl konumuz bu değil arkadaşlar. Deminden aura geldi. Aura iki dakika bile durmadan yok oldu. İnsanlar üç bin hep bastı, beş yüz hep bastı, gibi geldi bin hep bastı sırf aurayı alabilmek için ama nesne markete girip aurayı çekemediler bile. Madem bir aura getiriyorsunuz, bu aurayı ihaleye getirmeyin, indirime getirmeyin, koyun nesne markete. beş yüz E P mi koyacaksınız, bin E P mi koyacaksınız, üç bin E P mi koyacaksınız? Bu insanları mağdur etmeyin. Hani insanlar hem oyunu oynamak için, zevk almak için oynuyor, hem parasını yatırıyor ve istediği şeyi parasını yatırdığı halde alamıyor. Nesne markete koyacaksanız koyun, koymayacaksanız hiç insanların aklıyla oynamayın. Evet, etkinliği bitirdik. Etkinliğin sonucunda sekiz tane envanter genişletme, on iki tane sağlam ip, yaklaşık bir on tane yakında mitril kastık, bir tane titandioksit. yirmi M'den envanter genişletmeler saysak yüz altmış M, bir won titandioksit desek iki won altmış M, buraya da bir won desek üç, üç won altmış M, yaklaşık bir dört won civarı bir para kastık. E, tabii bu etkinlik ilk başta çok güzel drop atıyordu. Ondan sonra Aura Nesne Market'e geldi. Hatta e, Aura'yı almak için lonca arkadaşlarımın çoğu hep yatırmıştı Aura gelmeden önce. Ama hiçbiri Nesne Market'e girip Aura'yı alamadı. Yani mağdur oldular.
E, ondan sonra da zaten ufak tefek oyuna girme sıkıntısı başladı. İlk başta kestiğimiz kadar hızlı dükleri kesemediğimiz için böyle kaldı. Benim hedefimde büyük ihtimalle on beş envanter genişletme, yirmi yirmi beş tane sağlam ip vardı. Ama olsun, hiç yoktan güzel bir etkinlik değerlendirdik. iki saat falan etkinliği değerlendirdik. Sonucunda güzel bir kar elde etmiş olduk. Forumda açıklama yapılmış. Aura'nın telafisinin olacağını söylüyorlar. Umarım bir dahaki sefere Aura nesne markette hızlı müzayede ya da hızlı indirime değil de normal nesne markete bir günlüğüne konur da hep yatıran arkadaşlarımız hiç yoktan hem mağdur olmazlar hem de Aura'yı alacağım diye stres olup sinir olmazlar. Böylelikle oyunlarından zevk alırlar. Evet, şöyle altmış sekiz tane buz parçası artılı on dokuz M. Tanesini bir M'den satarız artık, piyasası yükseldi. Buradan yüzde iki yüz karımız var. Ufak tefek malzemeler almaya, ticaret yapmaya devam edeceğiz. Ama full ticaret yaptığımı fark ettim. Ufak ufak malzemeler topladığımı. Hiç bu aralar sandık açmıyorum. Haydi biraz geçelim, sandık açalım. İlk olarak ejderha bekçi sandığı açalım. Bakalım kâr edebileceğiz mi? Tanesi yirmi bir M'den şöyle beş tane ejderha bekçisi sandığı aldım. Bakalım bunlardan ne çıkacak. İlk sandığımızı açıyorum. Envanterinde yer yok dedi. Bu kadar fazla malzeme mi çıkıyor bundan? Dur o zaman envanterde yer açıp gelelim. Envanterde ufak bir yer açtım ve geldim arkadaşlar. Seri bir şekilde sandığımızı açmaya başladım. Bakalım kaç para çıkacak. İlk sandığımızdan on M çıktı. Yanı sıra işe yarayan bir şey çıktığı gözükmüyor. Yani kısacası on M içeri girdik. İkinci sandığımızı açalım. Açamadık, yer yok. Envanterimizi biraz düzelttik. Gereksizleri attık. Devam ediyoruz. İlk sandıktan on M çıktıydı. İkinci sandıktan da on M çıktı. Gereksizleri tekrardan atmaya devam edelim. Sandığımızı açmaya devam edelim. Böyle süt şerbeti para etmez. Üçüncü sandığımızı açıyoruz. Bu sefer yine on M çıktı. Yine zarardayız. Şu anda otuz M içeri girmiş durumdayız arkadaşlar. Umarım böyle devam etmez. Süt şerbetini yine atıyoruz. Dördüncü sandığı açamadık. Yer yok dedi. Ve açtım. Yine on M çıktı. Parmak kemiği çıktı. Güçlendirme kutusu, misilleme kutusu yine yere gidiyor. Devam ediyoruz. Son sandığımız. Hadi bakalım. Ve bu sefer de otuz M çıktı. Toplam yetmiş M'yi geri aldık. otuz M içerideyiz. İlaca da on M dersek seksen M. Şu anlık yirmi M bir zararımız var. Gidelim biraz daha sandık alalım. beş tane sandık açmıştık. yirmi M zarar etmiştik. Tabii durar mıyız? Bu zararı kapatmamız lazım ya da daha büyük zarara girmemiz lazım. Bilgilerden devam ediyoruz. Sandığı açtık. on M çıktı. Yanı sıra bir şey çıktı gözükmüyor. Bir tane daha açtım. Yine on M. Bir tane daha açtım. Ne kadar çıktı? Yine on M çıktı. Bir tane daha açtım. Bir on M daha. Sonuncuyu açıyorum. Bir on M daha. Ee, şimdilik zarar oldu arkadaşlar. yirmi M iken yetmiş M. Devam edelim. üç sandık daha aldık. Hiç durmuyoruz. Açıyorum. Bu sefer otuz M. Güzel.
Devam ediyorum. Bir kırk M daha geldi. yetmiş M. Hadi bakalım. Sonuncuyu açıyorum. on M daha geldi. doksan altı M paramız oldu. yüz yetmiş beş M ile başladık. doksan altı M burada var. üç tane beyaz inci, otuz tane de bilinmeyen ilaç çıkmış. on beş M burada, otuz da burada desek kırk beş. Şu anda süremiz kırk M. Devam edelim. Hiç durmadan dört tane daha aldık. Hemen bilgilerimizi açtık. Açıyorum. Oh, kırk M gayet güzel. Devam. Açamadım. Yer yok. Bu neymiş? Artı dört atalım. Saldırgan kaplan dişi. Artı beş. Kutu. Hemen bir tane daha yapıştırdım. otuz M'de buradan yetmiş sekiz M'e geri geldik. yüz M firemiz var. Haydi bakalım. otuz M daha yüz sekiz M'ye çıktık. Aa, güzel kar ettiriyor vallahi. İyi ki demiş çocuk. Yorumdan bir arkadaş söylemişti. Aç diye. Dinlemek gerekiyor. Son bir sandık daha. Hadi bakalım. Bir otuz M daha yüz kırk M paraya geri geldik. dört tane beyaz inci. Hani şu anda zararımız yok arkadaşlar. O zaman devam edelim. altı tane daha sandık aldım. Parayı yine bitirdim. Devam edelim. Seri bir şekilde açalım. Bu sefer on M çıktı. Şöyle alıştık otuz M çıkmasına. Yer yok dedi. Hayda, süs eşyasını atacağız. Suyu da atalım. Devam edelim. Tekrar on M çıktı. Kârdan zarara geçiyoruz. Bakalım. Bir on M daha. Acele etmişiz. Bir on M daha. Bilinmeyen ilaç çıktı. Olsun. Devam edelim. Bir on M daha. Hayda. Deminden duracaktık ya. Kurtardığımızda. Bir daha açtık. Son on M daha. altmış yedi M. elli M de bura. beş tane de yirmi beş. yetmiş beş. Şu anda bir yirmi beş M firemiz var. Devam edelim. Bütün parayı tekrardan bitirdim. üç tane daha aldım. Açtım. otuz M. Gayet güzel. Bir tane daha açıyorum hemen. on M. Güzel. Az attı ama bakalım. İlaç e, ince atmamış. Bir otuz M daha yetmiş bir M paraya tekrardan geldik. Hadi bir üç tane daha alalım. üç tane daha aldım geldim. Seri bir şekilde açıyorum. on M çıktı. Hadi bir daha. Ejderha alevi. Güzel. altmış M buradan. Devam edelim. Bir tane daha açıyorum. Yer yok dedi. Gereksizleri atalım hemen. Açmaya devam edelim. Açtım. Bu sefer ne çıktı? on M. otuz altı M paramız kaldı. elli M buradan, otuz altı M buradan, yetmiş altı M, elli de buradan desek yüz altı M, yirmi beş de buradan yüz otuz M, bir kırk M firemiz var. Olsun, bir tane daha sandık alalım. Bekçi sandığı açmak bayağı zevkliymiş. Son sandığımızı aldık. Büyük ihtimalle artık alacak paramız kalmayacak. Açtım. on M çıktı. yirmi dört M bir paramız kaldı. Bir tane daha alalım. Eğer otuz kırk M çıkarsa devam edeceğiz. on M çıkarsa zaten bekçi sandığı açmanı bırakacağız. Bakalım, açıyorum.
on M çıktı. Burada bekçi sandığı açımını bırakmış bulunmaktayız. Sonuç olarak on iki M bir paramız kaldı. yirmi beş M de buradan desek otuz beş M, altmış M de buradan desek doksan beş M, altmış da buradan dersek yüz elli beş M, yirmi M bir firemiz oldu. Çıkanları çok rahat bir şekilde satacağımız için bir sıkıntımız yok. Gidelim biraz won bozduralım. Bu sefer ee, ay taşı çıkarmayı deneyelim. yüz on M'likte Jotun aldım geldim. Bakalım Jotun'dan neler çıkacak. Bilgileri açtım. Bir tane ay taşı çıkarırsak zaten bütün verdiğimiz parayı kurtarmış oluyoruz. X P verdi. Tunç plaka. üç tane yer istiyor. Devam edelim. Safir. Hemen yerimizi açalım. Tekli tekli açayım bu sefer. Bronz kenet. Cevher öğesi. Zehir. Zehir kılıcı. Altı ortalama atalım. Devam edelim. Altın kenet. Zincir halka. Zincir halka. Tunç plaka. Şu an için bayağı bir zarardayız. Bakalım çıkarabileceğiz mi? Sağlam ip güzel. yedi M. Oyma bıçağı. Pet kitabı. Pardon. E, kitap sandığı. Orkide çıktı. Atalım yere. Kemeri de atalım. Şunu açalım. Bu da çöp. Devam ediyorum. Kaçımlıklardan zincir halkalar. Kan kırmızı ince. Para etmiyor. Normalde tutardım ama yer kaplamasın. Devam ediyorum. Gri boya. Cevher öğesi. Gri boya. Yang. Ruh kemeri. Ametist oyma bıçağı. Biz bir gidelim. Son yüz melik daha alalım. Evet, paramızı bitirdik. Son yedi tane Jotun sandığımız. Tek atımlık kurşunumuz var yani. Çıkarsa kar ederiz. Çıkmazsa zarar. Hemen tekli tekli açmaya başlıyorum. Ağır kemer. Güzel. beş altı M eder. Havalı çelik yay. Kötü. Yang. X P. Root. Devam edelim. Antika palet. Tekrar alttan. Kırmızı boya. Şahin kalkanı. Halka öğesi. Halka öğesi. Kutsama kağıdı. Güzel. Çoktan bir buçuk M. Zümrüt işleme. Devam ediyoruz alttan. Şahin kalkanı. Tunç plaka. Sağlam ipler. Güzel. Tunç plaka. Hadi bir ay taşı. Bizi zarardan kurtar. Beyaz boya beş M ediyor. Fiyatları bayağı düştü. Altın plakalar. Bilgeliğin kemeri ve başkomutan zırhı. Buradan da bir iki won zarar ettik. Kısacası bir iki yüz elli M zarar etmiş olduk. Ee, diğerlerini de hesaplarsak e, iki yüz M bir firemiz var gibi gözüküyor arkadaşlar. Olsun. Şimdi ufak bir çekilişimiz vardı. O çekilişimizi sonlandıralım. Sıra geldi çekilişimizi sonlandırmaya arkadaşlar. Videomuzun linkini yapıştırıyoruz. Her zaman olduğu gibi loading diyoruz. Yorumları taratıyoruz.
Hayda, sitede bir hata oluştu herhalde. Ne diyor? Ben bir okuyup geleyim. Arkadaşlar dediği hata bu. Böyle bir şeyin olma ihtimali yok. Büyük ihtimalle sitede bir hata oluşmuştur. Daha önceki videolarda da denedim ben biraz önce. Onlara da aynısını diyor. Biz başka bir site bulalım, oradan çekelim. Başka bir siteye geldik arkadaşlar. Videomuzun linkini aldık. Buraya yapıştırıyoruz. Buradan Get YouTube yazıyoruz. doksan altı çıktı. Şuradan Star'a bastığımız zaman herhalde bir arkadaşımız seçiyor diye biliyorum. Bakalım hangi arkadaşımız kazandı. Şu anda tarıyor. Winner Ahmet Kurtaran P M Bayan X K. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. elli kuponun hemen postayla yolluyorum. Arkadaşlar benim içime sinmedi. O yüzden bir arkadaşı daha çekmek istiyorum. İki kişiye vereceğim. Herhalde pick winner yaptığımız zaman bir arkadaşı daha seçecek. Bakalım. Bir daha basıyoruz. Star diyoruz. Bu sefer hangi arkadaşımıza çıkacak? Evet. Furkan Okay. X S Puns. Marmara'da oynuyormuş. Bu iki arkadaşımıza şimdi elli şerefi yollayalım. Bir tane app kuponu çektik. Şimdi ikinci app kuponumuzu çekiyoruz ve arkadaşlarımıza postayla yollamaya geçiyoruz. Öncelikle posta kutumuzu açtık arkadaşlar. Şuradan yeni isim yazıyoruz. Hemen kazanan arkadaşların isimlerine bakayım. Evet arkadaşlar, ilk kazanan arkadaşımızın ismi P M Bayan X K imiş. Hayırlı olsun diyoruz. Bir daha hayırlı olsun diyoruz. elli app'i buraya koyuyoruz. Onaylıyoruz. Arkadaşımıza elli app güle güle kullansın. Diğer kazanan arkadaşımız ise X Spoons. Umarım doğru yazmışımdır. Kontrol edeyim. X küçük, S büyük, P, U, N küçük, N, S büyük. Bu arkadaşımız da doğru. Hayırlı olsun diyoruz. Bu arkadaşımıza da elli app'ini yolluyoruz. Arkadaşlar umarım işlerinize yarar app'ler. Güle güle kullanırsınız. İlerleyen zamanda ufak tefek yine çekilişler yaparız. Diğer arkadaşlarımız da böylelikle kazanmış olur. Umarım çektiğimiz sitede hata olmasaydı da daha seri çekilişi sonlandırabilseydik. Şimdilik videomuz burada bitsin. Bu video biraz küçük video oldu. Ufak tefek e, etkinlik değerlendirdik, sandık açtık. Bir sonraki videolarda biraz daha e, uğraşırız. Biraz daha büyük içerikler yapmaya çalışırız. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir yorumunuzu benden esirgemeyin arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hani e, önerilerinizi söyleyebilirsiniz, e, düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Videolarımız hangi yöne doğru ilerlesin, neler yapalım, bunlar hakkında bana ufak tefek bilgiler verebilirsiniz. Verirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.